Merhaba arkadaşlar, eskilerden bir oyun Metal Gear oynuyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Evet, operasyon başlıyor. Uçaktan helikopterlerle, aman paraşütlerle iniyoruz. Evet. Çok zor bu oyun arkadaşlar. Öyle kalmış aklımda. Şimdi yumruk. Bak uçaktan iniyoruz. Silahsız bir şekilde mi indik? Tamam, onu dövdük. O burada köpekler var. Canım çok az kaldı ya. Vallahi canım çok az kaldı. Nöbet tutan bir asker var ve bizi vurdu. Baştan başlayacağız mecbur. Şu köpekli bölümü daha kolay geçmeliyim. Buradan geçiş yok. Aa tamam. Koş koş koş. Tamam, güzelce geçtim orayı. Şöyle bir kaydedeyim. Aa, silahlar. Silah yok. Ekipman. Bir dakika abi. Ekipman. Buraya girilmiyor muydu? Evet, giriliyor diye hatırlıyorum. Şu ne abi?
İletişim kuruyoruz. Ekipman. Ha. Dur bakayım, öbür ekipmanı alalım, o zaman ne olacak? Cigarettes. Aşağı inelim. Tamam, ikisini de aldım. Şimdi nereden gideceğiz? Ormanlardayız. Abi geliyor. Gördü beni. Şuradan saldırı düzenlersek. Evet. Aldı ya. Neyse, L'den devam edelim. İyi ki kaydetmişim. Şurada. Abi nasıl gördünüz ya? Sola dön. Aa, olmadı. Tamam kardeşim, sola dön. Harika. Zarar görmeden aldık. Şimdi şöyle gitsem nasıl olacak ki? Burada yine aynı yere mi geldim? Tamam, güzel. Bir can daha gitti. Şurada neler var? Evet.
Bu canımızı arttırıyordu galiba. Evet, canımızı arttırdı. Abi canımızı arttırdı da çıkar çıkmaz da adam feci vurdu ya. Continue. Aa, en baştan mı? Şöyle devam edelim. Şimdi şuraya gidelim. Daha yeni oraya gittik. Ha, bu da bizi taşıyor. Ha, buradan şu içeriye gideceğiz artık. Bu da hareket etti. Abi hepsi mi hareket ediyor bunların? Tamam, beni nereye getirdiniz şimdi bilemedim ki. Evet, burada bir şey aldık. Nedir o abi? Ekipman. Bilemedim neyse artık. Abi şimdi buraya mı gideceğiz? Evet, bu, bu da gidiyor.
Şurada bir kaydedeyim. Alabilir miyim ki? Evet, güzel. Şimdi nereye gidiyoruz? Tamam, bunu aldık. Bunun yemek olduğunu biliyorum. Arkadaşlar görüşürüz.